Merhaba arkadaşlar, ben STAIN. Fate War'ın yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Geçen konuştuğumuz bir konu vardı. Mücevherleri nereye harcayabiliriz? Arkadaşlar öncelikle VIP bölümünü konuşmuştuk sizlerle. VIP bölümünü zaten oradan buradan sürekli topladığımız puanlarla ben VIP 5'e kadar geldim. Adam akıllı bir mücevher basmadan VIP 9'da da zaten efsanevi olanlardan alıyorduk. Şöyle göstereyim, bizim asıl meselemiz VIP 9'a geldikten sonra efsanevi kahraman hatıralarını alabilmek. Şu anda gelen ödüllerden de efsanevi kahraman hatıraları alabiliyoruz. Bunun için aman aman bir aceleye gerek var mı? Onu tabii ki siz tercih edin. Ama ekstrasında %5 SLD desteği, bu %5 SLD desteği ileride size daha da güçlendiğiniz zaman daha büyük avantajlar sağlayacak. Fakat şimdi biz ne yapacağız? Biliyorsunuz ki oyunda başlangıçta biraz sıkıntılar çekiyorsunuz. Az önce konuştuğum gibi çark çevirdiğim için 70 binine giriyorduk. Az önce biraz çevirdim. Güzel bir kahraman, mavi çerçeveli bir kahraman. Yani nadir olarak geçiyor. Bu kahraman nadir olduğuna bakmayın. Çok rahat şekilde fullleyebileceğiniz ve hızlı fulllediğiniz için de çok fazla avantaj sağlayabileceğiniz bir kahramandır Baldur. Evet arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz X'ler var. Yani buna gelirse 500 tane Baldur'un şeyini alacağız. Çerçevesi şeyi artık her neyse burada zaten yazıyor. Baldur demek hatırası, bunlara hatıra deniyor. Burada gördüğünüz taştan 1,5 milyondan 3 tane hangisine gelirse var olan sayıdan alabiliyoruz. Burada gizemli rün kutusu Baldur var. Ben bunu çok merak ediyorum. Bu gelirse güzel olabilir. Şimdi sizlerle beraber başlı beşli beşli çevirelim. Benim buradaki çevirme amacım aslına bakarsanız Baldur değil. Asıl amacım biliyorsunuz ki oyunun başında kaynakta inanılmaz sıkıntılar çekebiliyoruz. Topluyorsun ama bir yerden sonra yetmiyor. Evet, Karabinyi avlıyorsun ama bir yerden sonra bu da yetmiyor. Biraz hızlı gidiyorsunuz. Ekstra buradan hız kazanıyoruz. Gördüğünüz üzere çatır çatır hızlar kazanıyoruz. Burada gördüğünüz bak X1, X2 olaraktan bunlar arkadaşlar az önce dediğimiz gibi arttı. Şimdi X2'ye geldi. Bir tane ücretsiz çevirme hakkı verdi bize. Bunu ücretsiz çevirdiğim zaman ne alırsak X2'sini verecek burada gördüğünüz gibi. Burada 8 tane verecekti. 16 tane 4 saat inşaat hızlandırma verdi. Şu anki buradaki bizim çark avantajımız aslına bakarsanız kaynak ve hız üzerine daha da avantajlı. Baldur bir şekilde yapıyoruz aslına bakarsanız. O yüzden bu çarkın önemi böyle. İleride daha iyi komutanlar çarka gelecek mi? Mücevher biriktirmek mantıklı mı? Kesinlikle mantıklı. Baldur'u çok rahat fullersiniz zaten. Ama ben gördüğünüz üzere daha hızlı ilerlemeye çalıştığım için bir miktar da para da yatırabilirim. Bundan dolayı biraz daha şeyim. Bu konularda hızlı gitmeye çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde malzemeler aldık. En azından kaynak sıkıntımızı biraz çözmeye çalışıyoruz. 50 tane de Baldur hatırası aldık. Bu hatırayı da birazdan Baldur'umuza basabiliyorsak, XP istiyorsa basacağız. Abi zaten 50'likten bir tane kaptık Baldur'un. X1 oldu onlar da.
X1. Evet, şunları topladık. Şimdi bu şans %80 diyor. Hala devam. Şans 105 artı fullledik şansı. Bunlar X1 X1 olarak almaya başladı. Ücretsiz geliyor birazdan. Ücretsiz hazırlandı alt tarafta. Birazdan ücretsiz X2'mizi çevireceğiz. Güzel bir şey gelirse, yani güzel kaynak her türlü alıyoruz zaten de Baldur'un 500'lüğünü versin. Ne yapacağız? 500'lüğünü 2000 olacak 500'lük. Ondan sonra bir X2'si geldi. X2 sizlerle beraber. Atlaya niye basmıyorsunuz diyenler olabiliyor. Şimdi atlaya basarsam hızlı bitecek. Aslına bakarsanız muhabbet edemeden, konuşamadan, anlatamadan bu sefer hızlı hızlı bitirmiş olacağız. Baldur komutanını ben şu an fulllemeye yönelik çalışıyorum. 27-30 seviyeler civarlarında. Baldur biraz daha geri kaldı ama onu hızlandıracağım. Çünkü efsanevi komutanları fulllemek, imzalarını, becerilerini fulllemek çok kolay değil. Baldur'un daha hızlı. Yani kısa zamanda Baldur biraz daha hızlı bizi rahata kavuşturacak. İlerleyen düzeylerde tabii ki efsanevi komutanlar yerini tutamayacaktır. Şu anda çeviriyoruz yine. Şansımız 60 oldu tekrardan. Şu tarafta bir yandan doluyor. 10 tane hatıra alacağız birazdan efsanevi. O 10 tane hatırayla da arkadaşlar gidip efsane bir kahramanımı geliştireceğim. Kaynağımız da gayet güzel oldu. Az önce revirden asker çıkartamıyordum. O kadar şeyim kalmadı. Biliyorsunuz ki karabinye oto av yaptığınız zaman bir de enerjinizi kullandığınız zaman bayağı bir yararınız oluyor. Komutanların çok sağlam olması lazım. Ya da şimdi 20'yi zorla kesiyorsanız direkt 20'ye sürekli saldırırsanız çok kayıp verirsiniz. 20 kesiyor, zorla kesiyorsanız 20'yi 15'e bırakın karabinye'de çok fazla hasar almamış olursunuz. Çünkü revirden çıkarmak inanılmaz kaynak istiyor. Şöyle yine kaynaklarımızı topladık. Şurada 10 tane hatıramızı aldık abi. Bu 10 hatıra güzel. 2 tane bu imza şey yıldız için nişanlardan 4 tane geldi. Bir tane de buradan geldi. Güzel. Bir daha çevirelim. Şansımız zaten 110 oldu. Ücretsizimiz artık aktif. Birazdan ücretsiz de çevireceğiz. Baldur'un 500'ünü versen de bir daha işimiz olmasın. Kral. Sana çok işimiz var. Son imzası da çok güzel. Baldur. Bu arada Baldur çeviriyorken size Baldur'u anlatayım birazdan. Baldur evet alan hasarı. Bir de Baldur'da şöyle bir şey var. Bir önceki saldırısında aldığı hasarın eğer doldurursanız %64'ünü karşı tarafa ek olarak atıyor. Bak karşı taraftan aldığı hasarın %64'ünü ek olarak atıyor. Zaten kendi hasar veriyor ama ek olarak da onların vurduğu hasar çıkartıyor. Yani karşı taraf size çok sağlam vurduysa %64 şeklinde o da sağlam şekilde iletiyor aynı hasarı. O yüzden Baldur kısa sürede yapabileceğimiz bir komutan olduğu için arkadaşlar sürekli Barbara da yani kara bünyelere saldırtırken de Baldur koymayı unutmayın. Dediğim gibi çabuk fullenebilen kısa vadede sizi çok rahat alacak bir komutan. 50 tane de Baldur aldık, gayet iyi oldu. Şurada benim yine dediğim gibi hız, kaynak gibi şeylere ihtiyacım var. Bundan dolayı buraya çeviriyorum. Zaten bayağı geliyor mücevher, bayağı geliyor. İlerideki şeyler için de gerekirse çekim yaparız. Ama siz biriktirme, yani ben çok kaynak topluyorum şu anda çok ihtiyacım yok diyorsanız çevirmenize gerek yok. Baldur'u çok rahat bir şekilde fullleyebiliyorsunuz. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, yorumlarda da sizler bu oyunu zaten bir ay falandır var. Bizden daha iyi bildiğiniz ya da söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Görüş önerileri açığız. Yaptığımız her şey doğru değildir. Çünkü yeni bir oyun. Hep beraber yeni beraber öğrenmeye çalışıyoruz. Beraber şey yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki araştırıyorum, bakıyorum, mantıklı yerlere gitmek istiyorum. Ama Baldur konusunda çok bir muhabbet görmedim. Baldur kendim inceledim. İncelediğim zaman da gerçekten güzel bir komutan olduğunu gördüm. Kısa vadede tekrardan dediğim gibi 15 saatten 3 tane aldık hocam. 8 tane 4 saat aldık. Son kez çeviriyoruz. Birkaç bin de cebimizde kalsın yani. Hatta ücretsizimiz de geldi. Son çevirişimiz de gayet güzel oldu. Şu Baldur'un 75'ini almaya çalışacağım. Bu bizim için bir önemli. Bak 500'ü nasıl geçtin? Oğlum sen var ya. Baba ver bana hızlandırmaları. Bir tane ücretsiz çevirdik. O da 500'e geliyormuş falan. O da 500'e geliyormuş. Ha, al sana 500. Bu da güzel. 75'lik Baldur'umuzu da aldık. Dedik ki selamun aleyküm. Hayırlı işler. Abi şuraya baksana. 67.000 askerim şu an revirdeydi. Şimdi çıkardım. O yüzden ben de burada oto avdaki ayarı gördüğünüz gibi max 20'ye, ben normalde 25-26'yı kesebiliyorum. Ama 20'ye çektim ki şurada hatta çıkardığım zaman da atıyorum geldim buraya. Ana komutanı efsanevi yaptım. Tamam mı? Gelip buraya Baldur'u koyuyorum. Baldur da bununla beraber hızlı şekilde XP alabilsin diye. Gidip de diğer çok komutan koymuyorum ben. Çok hızlı çünkü komutanınız çok iyi değilse çok fazla şeyin oluyor. Kaybın oluyor. Şunları göndereyim hemen hızlı şekilde. Bizi çok yorma kral. İşte bu da bir de kaydetme olayı şu anda bende yok. Başla. Yeterli askerin yok. Hocam yeterli askerin yoksa sen kendin otomatik gösteriyorsun zaten burada. Ben ne yapayım yeterli asker? Şöyle buradan biraz düşür. Bundan biraz düşür. Şundan düşür de gönlün olsun. Tamam, şimdi vardır herhalde artık. Çünkü ufak tefek hatalar çıkıyor bazen böyle şeylerde. Şimdi bunu gönderdik. Geldik bizim Kral Bartur'a. Baldur'a. Bartur. Yok Arthur. Beceri yükseltme olayına geldik. Hocam bakın. İlk imzasında hasar faktörü var. Faktörü. Hasar faktörü 2450'ye çıkarmışım. Kalkan faktörünü 1050'ye çıkarmışım. Yani savunma gibi düşünebilirsiniz. Birliğin karşı saldırı hasarını %6, hedef düşman birlik hareket hızının değerini ise 5 saniyede %14 azaltır. Bu etki 10 saniyede bir tetiklenir diyor. Karşı saldırı hasarını şu kadar arttırır. Karşı saldırı %6, hareket hızını şu kadar azaltır diyor. %14 fullediğim için buraya gelmiş. Şimdi buraya geldiğimiz zaman da diyor ki birliğin savunma değerini 4.5, CP değerini de 6.5 arttırır. Burada başıbozuk türü askerin savunu şu kadar arttırır. Başıbozuk türü asker, yani başı bozuk askeriyle giderse daha avantajlı bir komutan. Şimdi son imzasına geldiğimiz zaman burada da 4. yıldızı tamamlamamız gerekiyor. Burada diyor ki bize birliğin birlik boyutunu 1.5 arttırıyor. Ne kadar birliğiniz varsa boyutunu, ebatını, kapasitesini 1.5 otomatikman arttırdı. Tamam mı? Şurada zaten becerinin şeyi yazıyor. Bir beceri geliştirmek için önce hatıraları falan koyun diyor. Asker sırrını şu kadar arttırır. %5 de burada fulllediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Ben bunu şimdi 4 yıldız yaptığım zaman arkadaşlar fulle Bir tane daha bir 30'a çıkartırsam çok güzel olacak. Buradan fullleyip gelip 4. yıldızı açacağım. Burada bir de o kadar başıbozuk şeyimiz var. Hocam tamam var da beceriler bitti. Biz o kadar başıbozun şeyini ne yapacağız? Çerçevesini işte ne yapacağız derseniz burada evet sizler için hemen Baldur'u göstereyim arkadaşlar. Baldur'u 30 seviyeye getirdim. 4. yıldızını tamamladı. 4. yıldızı tamamladıktan sonra çarkta diyorduk ya hani bu rozetlerden alacağız. Baldur'dan bir sürü olacak. Ne yapacağız? Başkalaşım geçirdiği zaman burada devamı geliyor. Şimdi size detaylı bir başkalaşım videosu çekeceğim diğer videomuzda. Sadece böyle olduğunu ve bunun daha da devamlı şekilde kullanılabileceğini bilmeniz için bunu ekliyorum. Bilginiz olsun. Öncelikle zaten diğer videoda da anlattığımız gibi avcı bölümü olan kahramanlara arkadaşlar avcıdan gidin ilk başta. Çünkü avcıda karabünyelere daha yüksek hasar verebiliyorsunuz. Burada kahramanınızın canını arttırabiliyorsunuz, hızını ve hasarını arttırabiliyorsunuz. Özellikle karabünyelere karşı. Bu da sizin karabünyeden daha az hasar almanızı, karabünyeye karşı daha güçlü olmanızı ve revinizin daha az dolmasını sağlıyor. Direkt gidip burada işte atıyorum başıbozuk bölümünden şuna, bunlar savaşlar için arkadaşlar. Bunlar savaşlar için yaparsanız sizler için daha iyi olur. Oyunun başında bu şekilde öneriyorum. Tabii ki yaptığınız bu yetenekle de bu komutan savaşa gitmeyin. Bu komutanla gidip biriyle savaşırsanız çok yüksek hasarlar alırsınız. Bunu sadece avcı modunda kullanabilirsiniz. Gelişim sürecinde bunu kullanın arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Hızlara bakalım sizlerle ne kadar olmuş. 10 milyon gıda çok gidiyor hocam. 36 milyon, 57 milyon, işte taş 29 milyon. Benim sıfırda gıdam bu arada. Burada da çeşitli malzemelerimiz var. Hızlandırmalar azdı. Yine hızlandırmamız gayet iyi olmuş. Neredeyse 70-80 gün hızlandırmamız var şu an iyileştirmeyle birlikte. Bu şekilde biraz daha hızlı ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Aman aman basarsan para yatırmak zorunda kalırsın. Çünkü ya hız biter ya kaynak biter. Buna göre dikkat ederseniz sevinirim. Abone olmayanlar abone olursa, beğenirseniz de videoyu çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.